Evet. Nasıl hissediyorsun?
İçim içime sığmıyor. Hem çok sevinçliyim hem korkudan öleceğim.
Çok doğal. 2 senedir evlatlarına hasret kalmışsın. Çay?
<laughs> Unutmamışsın.
Nasıl unuturum? Koca bir demliği tek başına içen birisi unutulur mu? Anlat bakalım. Bunca zaman görüşemedik. Neler oldu, neler yaptın? En son hayalin Edebiyat Fakültesini kazanmaktı.
Girdim Edebiyat Fakültesini, kazandım. İstanbul Üniversitesi, Türk Dili ve Edebiyatı.
İstanbul'u mu kazandın?
En son ayrılırken öyle konuşmuştuk ya. İstanbul Üniversitesi'nde görüşecektik.
Fazla arşınlamadım Edebiyat Fakültesinin koridorlarını. Gelsen mutlaka karşılaşırdık.
Gidemedim, babam göndermedi. Erkek kardeşin kazanırsa ancak öyle gönderirim dedi. Kız başına gidemezsin dedi ya.
Sen de küstün babana. Bir umut. Rahmetli Eyüp'e sığındın herhalde.
Kocaya kaçacağına okula kaçsaydım böyle olmazdı diyorsun değil mi?
Melek Hanım, biz şimdi adliyeye geçiyoruz. Siz de geç kalmayın lütfen. Rica ederim. Tamam, sağ olun.
Konuştuğumuz gibi Azamet Hanım'la anlaştık. Maaş bordrosunu da aldım.
Gülperi.
Ama muhasebeci salladı durdu, son ana kaldı. İnşallah bir terslik olmaz. Hay aklımı da susturamıyorum. Sen korkma diyeceksin. Onu da biliyorum. Ama bir aksilik çıkacak. Yakup Taşkın öylece al çocuklar senin olsun demez. Asla demez.
Baba gitme. Annemi yıkma.
Kadir dön dükkanı.
Annemi yıkma baba, ne olur gitme, bırakma bizi. Baba, <laughs> baba ne olur gitme.
Kadir! Kadir bırak dükkanı!
Ne olur baba gitme.
Kadir git!
Ne olur bırakma bizi, ne olur.
Kadir git!
Baba bırakma, bırakma.
Kadir! Benden baba olmazdı zaten. Varlığım da bir yokluğum da. Sen büyüdün, erkek oldun. Anan kardeşlerin sana emanet. Beni artık unutun. Öldü bilin.
Baba yapma baba.
Kadir!
Baba. Baba ne olur gitme baba, ne olur. Baba.
Ne olur gitme baba.
Kadir. Kadir. Sen ne zamandır gelmiyorsun Taşkın'a?
Ha ben işte üniversitede çıktım. Bizimkileri de yanıma aldım. Bir daha üstünden uçakla bile geçmem diyordum ama işte eş dost akraba ziyareti mecbur.
İnsan öyle kolay kolay kopamıyor geçmişinden.
Hoş geldin. Uğra çayımızı kahvemizi içersin ha.
İnşallah.
Annene ve kardeşlere de selam söyle.
Tamam yengeme selam. Selam. Sakin sakin. Şöyle geçin siz. Konuştuğumuz gibi hiç merak edecek bir şey yok. Gözlerinizi ayırmıyorum. Ben size bakarım.
O kim?
Melek. Dosyamızın en büyük dayanaklarından biri. Söyledim sana bir planım var diye.